Sevemez kimse seni benim sevdiğim kadar. Sevemez kimse seni benim sevdiğim kadar. Sevgilim sen olmasan yaşamak ne yarar? Sevgilim sen olmasan yaşamak ne yarar? Bir gün beni unutur, başkalarına bakma. Bir gün beni unutur, başkalarına bakma. Birazcık sevgin varsa beni yalnız bırakma. Birazcık sevgin varsa beni yalnız bırakma.
Her gün seni düşünür, her an seni yaşarım. Seni sevmekten değil, kaybetmekten korkarım.
Teşekkür ederim efendim, sağ olun.
Biz teşekkür ederiz. Vedat Bey buyurun, sizi şöyle alayım. Talibeniz Zamira Hanımefendi'yi çağırıyorum alkışlarınızla. Zamira Hanım,
Merhaba.
ben sizi hatırlıyor gibiyim ama siz osunuz değil mi? Bizim Zamira Hanım değil misiniz?
Değilim, değilim.
Osunuz, osunuz. Ben gözlerden tanırım, bir bakayım. Aa vallahi Zamira Hanım. Hoş geldin. <laughs> Bu imaj nereden çıktı böyle, hasıl oldu?
Ya kahkaha yapmamış hiç Vedat Bey.
Evet.
Ben de onu güldürmek istedim.
Ay ne kadar güzel yapmışsınız. Çok şık ama değil mi? Çok değişik yani. Hoş olmuş. Sizi tekrar görmek çok güzel. Vedat Bey, Zamira Hanım geldi efendim sizin için. Bir hoş geldiniz deyin.
Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk. Vedat Bey nasılsınız?
Sağ olun, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
İyiyim, sağ olun.
Evet. Vedat Bey yok mu sorularınız? Vedat Bey orada mısınız?
Nerede yaşıyorsunuz efendim?
Mersin'de yaşıyorum.
Mersin. Evlilikten beklentiniz nedir?
Evlilikten beklentim. Benim yanımdaki insan, benim kalan umudumda benimle aynı bakışlara bakmak lazım. Aynı şeyleri aynı görmesi lazım. Benim sadece koştuğumda yanımda değil, düştüğümde de yanımda olmalı. İşte çok bir şeyler bekliyorum. Neşeli olsun.
Evet.
Hiç evlendiniz mi daha önce?
Evet.
Ne kadar sürdü efendim?
12 sene.
12. Ben hiç evlenmedim ama.
Haberim var.
Bekarım, yalnız yaşıyorum. Annemi babamı kaybettim. Abim de öyle.
Başınız sağ olsun.
Sağ olun, teşekkür ederim.
3 tane de çocuğu var Zamire Hanım'ın Vedat Bey.
3 tane.
Evet.
Evet, 3 tane çocuğum var.
Ama hiç evlenmemiş olsaydı daha iyi olurdu ama bilmiyorum.
Taşıyabilir misiniz? Hiç evlenmesi. Bu yaşta.
50, 56.
Olmaz.
Yaş kaçtı efendim?
56 yaşındayım ben.
Benden büyüksünüz.
Siz de 54 yaşında değil misiniz?
Evet.
2 yaş çık. Ne olmuş? Problem mi sizin için?
Ya yaşını göstermiyorsa olabilir.
Şu an zaten anlayamayacaksınız. Çok yüzünü fazla göremeyeceğiniz için. Neyse bir görsün Vedat Bey Zamire Hanım'ı. Buyursun açalım paravanımızı.
Yılları durduracak, güneşi doğduracak, dünyamı dolduracak bir sevgi istiyorum. Deli gibi sevecek, ömür boyu sürecek, gözlerimde tütecek bir sevgi istiyorum. Deli gibi sevecek, ömür boyu sürecek, gözlerimde tütecek bir sevgi istiyorum.
Nasıl buldunuz beni? Beğendiniz mi?
Çok güzel olduğunuzu tahmin ediyorum.
Güldürebildim mi sizi?
Yok, tanımam.
Yok. Üzgünüm.
Genç duruyorsunuz bence ama.
Teşekkür ediyorum.
Ya.
Siz de öylesiniz.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Evet, ikiniz de yaşınızı göstermiyorsunuz bu arada.
Evet.
Evet.
Ama Zuhal Hanım bir sorun var ya.
Hayırdır?
Ben hiç evlenmedim. Çocuk sahibi olmak istiyorum ama onun 3 tane çocuğu var.
Ha.
Ha, benim 5 tane çocuğum var, pardon. 3 tane çocuğum, 2 tane de torunum var.
3 değil mi ya?
Allah bağışlasın.
Bu da var.
Ha.
Bu arada.
Çocuk mu istiyorsunuz Vedat Bey?
Bir çay içelim.
Hı?
Çay içelim.
<laughs> Olur. Ne güzel olur tabii ya. Oturun konuşun. Değil mi Zamire Hanım?
Olabilir, neden yok?
Evet, belki siz de yüzünüzdekini çıkarırsınız, daha net görmüş olur.
Hayır, hayır, hayır. Yüzümüzdeki çıkmayacak. Bu karar anı net olmayınca çıkmayacak yüzümüzdeki.
Öyle mi? Ha. Aa, iyi Vedat Bey. Bu şekilde bir çaya evet der misiniz?
Evet olur.
Peki o zaman alkışlarla biz çay gelsin kafeye uğurlayalım. Buyurun.
Bir çay gelsin, bir çay gelsin. Ercan söyle çay gelsin.